Selamünaleyküm hocam.
Hoş geldin.
Hoş gördük hocam. Ee, ben ismim Jenis, e, Kazakistanlıyım. Öncelikle on bir ayın sultanı olan Ramazan ayımız hepimize mübarek olsun.
Maşallah.
Ee, soracağım soru şu hocam. Ee, sürekli ilaç kullanmak zorunda olan hastalar. Mesela bazı bazılarının üç saatte bir, altı saatte bir ilaç kullanmak zorundalar.
Evet.
Onların oruç tutmaları caiz midir?
Yani oruç tutmaları caizdir. Eğer kendini iyi hissediyorsa. Oruç tutmak zorundalar mı değiller mi? Onu da tabii konuşmak lazım esasen.
Evet.
Eğer e, daimi bir doktor kontrolünde iseler ve ifade ettiğin gibi sevgili e, kardeşim, e, gün gündüz içerisinde de öğleleyin, ikindi vakti mutlaka ilaç kullanması gerekiyor. Gerek kullanmadığı durumda tansiyonu yükseliyor, yükselebiliyor, düşebiliyor, şeker problemi var, komaya giriyor falan gibi bir hali varsa o insan için oruç farz olmaz. Yani tutmak zorunda değildir. Hatta tutarsa, doktor tutma demesine rağmen tutarsa günaha girer. Niye? Çünkü sağlığını korumak zorunda. Anlatabiliyor muyum? Sağlığını korumak zorunda. Ama hocam ben direnirim, doktorumla şöyle böyle görüştüm, doktorum da biraz e, yumuşak davrandı, olabilir bir dene. Dener bir iki gün. E, ona göre eğer bir problem oluşmuyorsa devam eder. Problem oluştuğu anda ilacını alır. İlacını alırsa günü gününe kaza eder. Buyurun.
Hocam peki e, böyle bir kişilerin, mesela benim teyzem de öyle. E, oruç tutuyor ama e, ilaç zamanı geldiği zaman da ilacını içiyor sadece.
Evet. Alıyor.
Evet.
Olmaz o.
Olmaz, olmaz değil mi?
O çocukların orucuna benzer.
<laughs>
Çocuklar hani böyle tekne orucu diyorlar ya. Öğleye kadar tutuyor, sonra orucunu bağlıyor. Çocuklar satıyor birine. Sonra ikinden sonra akşama kadar bir daha tutuyor. <laughs> Olmaz. Çünkü vücuda böyle bir şey girdiği zaman orucu tabii ki bozar. Ee, iğne tek başına mesela bozmaz ama vitamin veya kan veren bir şey olursa oruç bozulur. Kan versen bozulmaz. Kan alırsan vitamin aldığın için bozulur. O da tabii hariçten ilaç alıyor. E, teyzenizin durumu buysa oruç tutmasın. Allah onun orucunu e, kabul eder inşallah.
Teşekkür ederim hocam.